Evet arkadaşlar, sabahın yedisinde gelen bir mesaj. Uyanık mısın?
Yok.
Evet arkadaşlar, bugünkü gündemimiz arabanın aküsü neden biter, neden çalıştırılır? Bakın arkadaşlar, bu, bu bir günlük toz ha. Sabah uyanıyorsun, araba hepsi toz. Çölde yaşamak öyle bir şey. Bizde takviye kablosu olmadığı için şimdi gidip bakkalcı amcadan takviye kablosu alacağız. Kablomuzu aldık. Allah رايحين تنشغل تاكسي. Arabamızı çalıştırdık. Şimdi eve gidebiliriz.